X, I ve on üçüncü yüzyıllarda Endülüs, İslam dünyasının en parlak bilim ve kültür merkezlerinden biri haline gelmiş, burada gerçekleştirilen çalışmalar hem İslam medeniyetinin gücünü hem de Avrupa'nın ilerleyişine zemin hazırlayan entelektüel bir dönüşümü ortaya koymuştur. yedi yüz on bir yılında başlayan ve bin dört yüz doksan ikiye kadar süren Endülüs medeniyeti, bilim, felsefe, sanat ve eğitim alanlarında ulaştığı yüksek seviyeyle insanlık tarihine yön veren bir merkez olmuştur. Endülüs'te bilimin gelişmesinde Müslüman hükümdarların bilime ve bilim insanlarına sağladığı himaye büyük bir rol oynamış, aynı zamanda halkın kültürel merakı ve öğrenmeye duyduğu ilgi bu süreci desteklemiştir. Coğrafi olarak Avrupa, Afrika ve Asya arasında bir köprü konumunda bulunan Endülüs, farklı kültürlerin etkileşimine imkan tanıyarak bilgi paylaşımını hızlandırmıştır. Bu dönemde yetişen bilim insanları, tıp, astronomi, matematik, mühendislik ve felsefe gibi birçok alanda çığır açıcı çalışmalar gerçekleştirmiştir. Zahravi, geliştirdiği cerrahi aletler ve ameliyat teknikleriyle modern cerrahinin temellerini atmış, İbn Zühr deneysel tıbbın öncüsü olarak eserleriyle Avrupa üniversitelerinde yüzyıllarca okutulmuştur. Astronomi alanında Zerkali, evrensel usturlap olarak bilinen Safiha'yı icat etmiş, Mecriti matematikte yeni hesaplama yöntemleri geliştirmiş, Cabir B. Eflah ise astronomik ölçüm aleti olan teodoliti tasarlamıştır. Felsefe ve mühendislikte İbn Rüşd, Aristo felsefesini yeniden yorumlayarak akılcı düşüncenin Avrupa'da yayılmasına öncülük etmiş, fikirleriyle Rönesans'ın temellerine katkıda bulunmuştur. İbn Tufeil'in düşünsel eserleri ve Muradi'nin mekanik icatları, İslam medeniyetinin çok yönlü bilim anlayışını yansıtmıştır. Endülüs'te üretilen bu bilgi birikimi, farklı yollarla batıya aktarılmıştır. İber Yarımadası'nda kurulan tercüme merkezlerinde Arapça eserler Latince'ye çevrilmiş, Sicilya üzerinden Avrupa'ya taşınan bilimsel bilgiler, Norman Krallığı döneminde ikinci. Roger'ın himayesiyle yayılmış, Haçlı seferleri sırasında Avrupalılar İslam dünyasının bilimsel zenginliğini tanıma fırsatı bulmuştur. Böylece Avrupa, İslam bilginlerinin eserleri sayesinde eski Yunan mirasını yeniden keşfetmiş ve bilimsel düşünceyi yeniden canlandırmıştır. Bu etkileşim, Avrupa'da entelektüel bir dönüşümün başlamasına, akıl ve gözleme dayalı bilimin önem kazanmasına, nihayetinde Rönesans ve bilimsel devrimin doğmasına öncülük etmiştir. Endülüs medeniyeti, bilimi evrensel bir miras olarak insanlığa sunmuş, farklı kültürler.